Herkesin aynı şeyleri söylediği, öğütlediği, nasihatladığı zamanlar bunlar. Uygulayamadığı için belki kendi hayatında, yapabilenleri kıskanmaktan öte gidemediği için azıcık da. Anlayacağın mutsuzluk, başarısızlık kol geziyor etrafta. Kendini en masum haliyle öğütlere, nasihatlara gizlemiş ama. Kazanamadıkları başarıyı sana başarma yolları anlatarak edinmeye çalışanlar çok değil mi sence de? Hakkını vermedikleri ömrün nasıl yaşanması gerektiğine dair kalem oynatanlar? Yenemedikleri hayatla nasıl baş edilebileceğini söyleyenler? Yarım bıraktıkları hayalleri tamamlama ümidini yitirmiş olmasına rağmen hayalin peşinden nasıl gidilir diye konuşanlar? Yıllarca korkup kaçtıktan sonra cesaret nutukları atanlar, yaşamayı beceremedikleri hayatı öğüt vererek alt etmeye yaşamaya çalışanlar, etrafa hafiften bir caka sataları var ama enteresandır, yapıp edemedikleriyle. Ama dinlemekten, kafa sallayarak onaylamaktan, aynı sözcüklerin kulaklarınızda yankılanmasından, gizli saklı onların tatmin unsuru olmaktan usandınız, usanmalısınız. Buna nasıl göz yumarsınız? Buna nasıl izin verirsiniz? Hayat bu. Kazanmak da var, kaybetmek de. Ama tavsiyem o ki, mücadele gücünden yoksun hayatların nasihatlarına, hatıralarına hayatlarınızda yer vermeyin.